Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki kanalımı ilk defa izliyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü videomuzda acil bir şekilde ABD'den gelecek olan enflasyon verilerinin piyasa üzerindeki olası etkilerini ve beklentilerimi açıklayacağım. Bugün öncelikli olarak kripto para tarafından başlayalım. ABD'de uzun süredir süregelen enflasyonla savaş tüm hızıyla devam ederken geçtiğimiz ayda sadece sözlü yönlendirme ile faiz artışı yapılmaksızın piyasalar kontrol altına alındı. Onun sonrasında piyasalar sert düşüşler yaşasa da hızlı bir şekilde toparlandı ve 25.000 dolarlı seviyelerden 30.000 dolarlı seviyelere kadar yükselişler geldi. Şu an itibariyle elimizde iki seçenek var. ABD enflasyon verilerinin olumlu veya olumsuz gelmesi. Beklentimiz %3.1 yönünde. Eğer ki %3.1'in üzerinde gelmesi durumunda piyasalar sert düşüş yaşar ve bir süre o seviyelerde konsolide olabilir. Eğer ki beklenti doğrultusunda veya beklentiden düşük gelirse piyasalarda yükselişlerin fitili ateşlenebilir ve uzun süredir beklediğimiz son yükseliş bacağı nihayet gelebilir. Fakat olumlu yönde de iki seçeneğimiz olacağını düşünüyorum. Enflasyon verilerinin %3.1 veya %3 gelmesi yönünde olumlu olacaktır fakat %3'ün altında gelmesi daha büyük olumlu hareketler sergilemesine sebep olabilir. Benim beklentimi açıkça söylemek gerekirse enflasyon verilerinde olumlu bir verinin gelmesini bekliyorum ve bunun sonrasında kripto para piyasasının da yükseliş yaşamasını bekliyorum. Eğer ki %3'ün altında bir enflasyon gelmesiyle beraber Fed'in bir sonraki toplantıda faiz artışı yapmama olasılığını da düşünüyorum. Bundan dolayı umarız ki 3'ün altında bir enflasyon verisi gelir ve bu toplantıda da faiz arttırımı pas geçilir. Bu şekilde bir durum olması dahilinde de piyasalar güzel bir yükseliş yaşayabilir. Fakat %3 veya %3.1 gelmesi durumunda Fed'in muhtemelen 25 bazlık bir faiz arttırımı yapmasını bekliyorum. Bundan dolayı bu verileri çok yakından takip etmek büyük fayda sağlayacaktır. Bitcoin'de destek direnç noktalarına baktığımız takdirde pek bir değişiklik olmadığını görmekteyiz. Bitcoin fiyatı uzun süredir 30.000-31.500 dolar arasında gidip gelirken bu direnç ve destek seviyelerini korumaya devam etmekte. Destek seviyemiz 30.200 dolar civarında, direnç seviyemiz ise 31.700 dolar civarındadır. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber 35-36.000 dolar seviyelerinin de gelmesini bekliyorum. Enflasyon verilerinin de iyi gelmesiyle bu yükselişin fitilinin ateşlenmesini bekliyorum. Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da da uzun süredir 1800 dolar civarındaki destek noktasının çalıştığını görmekteyiz. Fakat bir türlü 1950-2000 dolar civarındaki direnç noktasını aşamamış durumda. Bitcoin dominasyonunun biraz daha azalmasıyla beraber Ethereum'da güzel yükselişlerine başlayacaktır.
ABD enflasyon verilerinin olumlu gelmesiyle beraber Ethereum'da 2000 doları geçen bir hareket görebiliriz. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri ve ABD enflasyon verilerini çok yakından takip etmekte fayda olabilir. Dolar tarafına baktığımız takdirde 26 TL civarındaki konsolidasyon süreci devam etmekte. Önümüzdeki süreçlerde 27-30 TL civarındaki pik nokta hareketini halen beklemekteyim ve bunun sonrasında da kısa vadeli gevşetme hareketlerinin de gelebileceğini düşünmekteyim. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Dolar TL'de direnç noktası 27 TL civarında, destek noktası ise yaklaşık 23,5 TL civarında. Altın tarafına baktığımız takdirde ise gram altında harika yükselişler gelmesiyle beraber yatırımcılar güzel karlar elde etti. Şu an itibariyle 1620 TL civarında bulunan gram altında önümüzdeki süreçlerde yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. 1450 TL civarında bulunan destek noktasının fiyatı koruyacağını düşünüyorum. Direnç noktası yaklaşık 1800 TL civarında ve gram altındaki ilk beklentim 1800 TL civarındadır. Biraz daha orta vadeli beklentilerimize de bakacak olursak gram altında 2000 TL'ye giden bir fiyat hareketi görmeyi düşünüyorum. Bundan dolayı riski düşük, uzun vadede güzel kazanç elde etmek isteyen yatırımcılar gram altını tercih edebilirler. Özet olarak piyasalar üzerindeki beklentilerimi özetleyecek olursam, bugün itibariyle piyasaları yoğun miktarda etkileyecek bir haber olan ABD enflasyon verilerinin gelmesiyle beraber piyasaların sert hareket sergileyeceği aşikar. Kendi beklentilerimi de özetlemek gerekirse ABD enflasyon verilerinin olumlu bir şekilde gelmesini bekliyorum ve onun sonrasında da özellikle kripto para piyasasında ve özellikle Bitcoin fiyatında nihayet 31.700 dolar civarındaki direnç noktasının aşılmasını bekliyorum ve uzun süredir bahsettiğim son yükseliş bacağı olan 35-36 bin dolar civarına kadar bir yükseliş bekliyorum. Bundan dolayı ABD'den gelen haberleri yakından takip etmek ve yükselişlere olan inancımızla beraber piyasaları sabırla takip etmek büyük öneme sahip. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.